Onun için biz burada gerçekten buraya hizmet vereni de küstürmemek zorundayız. Ama şunu söylüyorum ki bu hizmet bir takım insanların yarasını kapatmış. Çoğunluk işsizdir, açtır. Bu da 5'te 4'tür. Yani bunu da söyleyeyim. Burada durum bir facia.
Şimdi biz yani
Yani ikinci Dünya Savaşı gibi bir durum gördüm ben burada.
biz konteyner de istemiyoruz. Yani biz sadece bir kuru ekmeğe mi ihtiyacımız var ya?
Şimdi bir takım yerlere mesela işte valilik yapmış, eksik olmasın, onların yemeğini veriyor. Efendim bir takım yerleri Kızılay çadır kentler yapmış, oraların yemeğini veriyor. Fakat vatandaş kendi olanaklarıyla o sistemin içine giremediği için bu gibi çadırlarda kendi aşını kendi kaynatmak zorunda. Onun için onu da ya kaynatıyor ya kaynatamıyor. Yani böyle de bir durum söz konusu. Bazı sokaklarda yaşayan vatandaşlarımız var ki onların hiç yanına gidilmemiş.
Sadece çadır kente
Onlara derdiniz nedir denilmemiş. Mesela burada ayrımcılık yapıldığını da görüyorum ben.
vardı.
Yani düşüncelerinden dolayı, inançlarından dolayı da insanları ayırmışlar.
Derdimizi kime anlatacağımızı da bilmiyoruz.
Ha, bu benden denilmiş, ona kıyak yapılmış. Bu benden değil denilmiş, onun yüzüne bakılmamış. Yani bunlar da benim burada gördüğüm gerçeklerdir. Bunları söylemek benim boynumun borcudur. Şimdi buradaki insanlar herhangi bir kurumun gözetiminde olmadığı için gerçekleri rahatlıkla dile getiriyorlar. Ancak o bir takım kurum ve kuruluşların çadır kentlerinde nasılsınız dediğin zaman aman çok iyiyiz, şahaneyiz diyorlar. Sularınız akıyor mu? O şahaneyiz diyorlar. Ya da bir dertlerini dile getirmek istediklerinde hemen birileri çıkıyor. Tut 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 diyorlar, onları susturuyorlar.
Kesinlikle görüşemiyoruz.
Onun için yani buradaki insanların da tembih edilmiş. Aman kardeşim, size bir soran olursa iyiyiz deyin. Allah devlete millete zaval vermesin deyin. Bunu da gördüm yani. Buna da tanık oldum. Bunu da bilmenizi istiyorum.
Ya ben bir şey sorabilirim. Şimdi şöyle, çadır kente konteyner girilenler yemeği veriliyor. Adam hep de işi maaşı var. Ben 4 aydır çalışmıyorum. Bir ekmeğe de muhtacım. Bana hiçbir şey olmuyor. Peki ben ne yapacağım bahara kadar? Yaşlı bir annem tansiyonlu bir kalp hastasıdır yatakta. Ben dün gittim bir tane konteyner gireceğim. Müdürle polis beni atıyor aşağı. Annem hala hasta hastanede yatıyor. Peki ben vatandaş değil mi? Başbakansa benim de başbakanımdır. Değil mi şimdi Levent abi?
Tabii tabii. Yani bu başbakan sorunu değil. Ben burada muhalefetin de, muhalefet partilerinde burada olup bu vatandaşlara sahip çıkmasını istiyorum.
Git. Git.
Sadece oy için yalandan buralarda görülüp figüranlık yapmalarına, reklam için figüranlık yapmalarına da gerek yok.
Kimse yok. Kimse yok. Ne DTP olsun ne AK Parti olsun.
Ben kendi meslek kolumdaki sanatçı arkadaşlarıma da söylüyorum.
Yok. Yok, o da yok.
Gelin buraya, görevinizi yapın. Bugün o gündür. Bugün vatandaş için çalışma günüdür.
Ben Levent Kırca, yönetmenim Selim Gün'le beraber 2 yıl önce Van'ın gerçek yüzünü görmek için, Van'ın son durumunu görmek için bizzat Van'a geldik. 2 gündür buradayız. Gördüğümüz şeyler bizi yeni yıl arifesinde çok burktu, çok üzdü, vicdanımızı sızlattı. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti Devleti büyük bir devlet. Van'daki depremzedelerin yaralarını rahatlıkla sarabilmeliydi diye düşünüyorum. Belki bu konuştuğum, burada yaptığımız programın belki de son sözü. Bazı bölgelere hizmet de gitmiş. Bazı bölgelerde Kızılay'ın iyi çalıştığına da tanık olduk. Bazı bölgelere devletin yetişebildiğine de tanık olduk. Valiliğin çabalarına da tanık olduk. Hatta büyük şirketlerin, büyük iş adamlarımızın, özellikle bir holding var ki defalarca adı geçti, defalarca söylediler. Ben de tanıyorum o insanları, çok göğsüm kabardı. Hatta dün gece telefon açtım, tebrik ettim, dedim ya nereye gitsem el altından sizin isminizi duyuyorum. Burada inanılmaz bir hizmet getirmişsiniz buraya. Üstelik hiç bunun reklamını da yapmadınız. Sizin gibi şirketlere, sizin gibi holdinglere teşekkür ediyoruz dedim. Ediyoruz da. İyi olan şeyler de var ama Van genelinde meseleye baktığınızda bu hizmetler varsayalım ki Van'ın 1/4'üne ancak yetişmiş. 3/4'ü maalesef perişan. Soğuktan donuyor, çadırlarında üşüyor. Bazı yerlere yemek gidiyor, iyi yemekler. Bazı yerlere yemek gidiyor, kötü yemekler. Bazı yerlere hiç yemek gitmiyor. Yani şu gördüğüm, arkamda gördüğünüz, burası da bir çadır kent. Burayı insanlar kendi olanaklarıyla yapmışlar. Ve bunun içinde aç, sefil, çoluk, çocuk bir çadırda 15 kişi, 20 kişi yaşıyorlar. Ve soğuktan donuyorlar. Isınmak istediklerinde de soba yaktıklarında çadırları tutuşuyor. İnsanlar ölüyorlar. Ya da kömürün gazı onları zehirliyor. Bir sanatçı olarak, duyarlı bir sanatçı olarak gerçekleri söylemek zorunda. Hem kendime, hem sanatıma, hem ülkeme, hem Allah'ıma bir borcum olduğunu düşünüyorum ve gerçekleri dile getiriyorum. Van'da durum bütünüyle hiç de iç açıcı değil. Üstelik biz televizyonlarda seyrettiğimiz zaman sanki burada her şey hallolmuş, sanki burada insanların sorunlarını bitmiş gibi yılbaşı hazırlıkları içindeyiz. Ağaçlar süsleniyor, yemekler pişiyor, hindiler kaynıyor. Bakın demin dikkatimi çekti. Burada da bir çam ağacı var ama bu ağacın süsü yok. Bu ağacın altında suyu da yok. Belki de donmuştur yani. Onun için bana hala kulak kabartmak zorundayız. Duyarlı insanların Van'dan elini çekmemesi lazım. Ben kendi meslek kolumdaki sanatçılara, tiyatroculara, efendime söyleyeyim sinemacılara da sesleniyorum. Buraya gelmeli sanatçılar, buraya el vermeli. Maddi değilse de bizzat burada olmalı. Onların burada olmaları buranın haber olmasını sağlayacaktır. Buraya artist olarak değil, buraya figüran olarak değil, buraya reklam yapmak için değil. Buraya gerçekten büyük bir yürekle gelmek lazım ve korkmadan gelmek lazım. Biz oraya gider de oranın aksak yanlarını gösterirsek hükümet bize kızar diye gelmemek lazım. Gerçeği yansıtmak bir vatandaşın, bir kulun görevidir diye düşünüyorum. Burada gözlediğim bir önemli şey daha oldu. O da mesela devlet yetkilileri televizyona çıktılar. Kah bakan olsun, kah diğer yetkililer. Buradaki vatandaşlarımızın borçlarının ertelendiğini ya da borçların çok kolay bir şekilde ödeneceğini, faizlerin kalkacağını bizzat kendileri beyan ettiler. Biz de bunu duyduk ve sevindik. Ancak burada bankalarla konuştuğumuzda, burada borçlu vatandaşlarımızla konuşulduğunda böyle bir uygulamanın olmadığını gördük. Ne yazık ki bankaya gittiğiniz zaman ya ben evimi barkımı kaybettim, çoluğum çocuğum sokakta, açız, üşüyoruz, kredi alma ihtiyacımız var diye bankaya başvurduğunuzda banka size diyor ki bir malını getir bana ipotek et diyor. Ya benim malım olsa ben sana açım sokaktayım diye niye geleyim de senden kredi alayım yani? Kredi almak çok mu hoş bir şey? Sen onu benden nasıl olsa faiziyle alacaksın. Onun için bizim büyük şehirlerde gördüğümüz gibi değil Van'ın durumu. Burada evet doktorlar var, efendime söyleyeyim hemşireler var, hastalara koşmaya çalışıyorlar ama yetersiz. İnsanların sağlık sıkıntıları da var. Hastanelere gidip başvurdukları zaman ilgi göremiyorlar. Dişleri ağrıyor, üşüyorlar, başka sıkıntıları var. Kadınlarımız çadırlarda doğurmuşlar.
Yani gördüğüm şey beni çok üzdü ve çok doğru bir şey yaptığıma inandım bir sanatçı olarak arkadaşımla birlikte buraya gelmek, buradaki dertleri en azından Allah adına dile getirmek benim vazifem diye düşünüyorum. Burada evet bir şeyler sarılmış ama çok yetersiz. Yani bundan dolayı bana kim istiyorsa küssün. Bir Müslüman olarak gerçeği dile getirmek benim borcumdur diye düşünüyorum. Yani Van şu anda çok yalnız, çok sahipsiz ve çok sıkıntıdadır.